Diriliş Postası Köşe Yazısı. Başörtüsü yasaklarında siyasi süreç ve kronoloji. Anayasa değişikliği başörtülü kadınların beklediği bir güvenceydi. Yıl iki bin yirmi iki. Bir sorun yok. Fakat Erdoğan garantörlüğünde çözülen başörtüsü meselesi için yarın ne olacak belli değil. Başörtülü kadınlar kazanımlarının kalıcı hale getirilmesini istiyor. Çünkü ülke içindeki faşist zihniyetin hortlaması olası iktidar değişiminde an meselesi. Adeta pusuda bekliyorlar. Farkındayız. Olmaz demeyin. İlk icraatları yeniden başörtüsünü üniversitelerde yasaklamak olacak ve ardından da kamudan başörtülü kadınları kazıyacaklar. Allah fırsat vermesin. Eğitim hakkı ve kamuda çalışma hakkı en asgari insan haklarındandır. Ne yazık ki bu haklar başörtülü kadınlara çok görüldü. Rejim başörtülü kadınların üzerinden silindirle geçti. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle başörtülü kızlarımızın elinden eğitim hakkı alındı. Kamuda çalışmaksa hayal haline gelmişti. Yani başörtülü doktor, hakim, polis, psikolog olmak bir yana daha eğitim sürecinde bu olanağın önü kapatılmıştı. Başörtülü bir şekilde imam hatiplerde bile eğitim alınamıyor, üniversitelerin kapısından içeri girilemiyordu. Darbenin üzerinden yirmi beş yıl geçti ama hala izleri hafızamızda taze. Tıp beşinci sınıfta başını açmayı kabul etmediği için İstanbul'dan köyüne dönen Leyla'nın kaderi ne yöne evrildi? Bilmiyoruz. Yüz binlerce genç kızımızın emekleri bu şekilde çöpe atıldı. Adeta sistem dışına itildiler. Ya bizim gibi giyineceksin ya da evinde oturacaksın dediler ikna odalarında. Bu ceberrut yapının zihniyeti sadece gençleri vurmadı. yetmiş bir yaşındaki Medine Bircan ninemize sağlık karnesindeki başörtülü fotoğraf nedeniyle sağlık hizmeti verilmedi. Böbrek yetmezliği nedeniyle diyalize bağlanması gereken hastanın fotoğrafı Photoshop'la açık hale getirildikten sonra onay sürecinin tamamlanması sonucunda iş işten geçmiş ve ninemiz bir gün sonra vefat etmişti. Asker, siyaset ve yargı üçgeninde başörtülü kadınlara açıktan düşmanlık, baskı ve ceza uygulayan yapıyı şimdi tekrar hatırlama zamanı. Başörtüsü sorununu ben çözdüm diyen Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüne özgürlük getiren anayasa değişikliğini durdurmak için Anayasa Mahkemesi'ne koştuğunu biliyor muydunuz? Genç nesil için bu gündemin yeniden canlanması çok iyi oldu. Şimdi hafızaya aktaralım. İşte başörtüsüne özgürlük mücadelesinin kısa kronolojisi. Başörtüsü yasakları bin dokuz yüz yetmiş seksenlerde üniversitelerde baş göstermeye başladı. seksen darbesi başörtülüleri hedef haline getirdi.
bin dokuz yüz doksan yedide gerçekleşen yirmi sekiz Şubat darbesiyle başörtüsü yasakları tüm ülke genelinde, üniversitelerde ve kamu kurumlarında çok katı biçimde uygulandı. Yasaklar yıllar sürdü. Başörtülü kızlar sokaklarda coplandı, aşağılandı ve küçük düşürüldü. Hiçbir şekilde normal yaşamlarına izin verilmedi ve hayatları ellerinden çalındı. Bu noktada bir nesil heba edildi. Tek suçları ise başörtülü olmaktı. iki bin ikide AK Parti iktidar oldu ve yasaklar kısmen bu süreçte de devam etti. iki bin sekizde Recep Tayyip Erdoğan hamlesini yaptı. Başörtüsüne özgürlüğü de içeren anayasa değişiklik paketini meclisten geçirdi. Başörtülü kızlar sevinç içindeydi ama vesayet odakları hemen harekete geçti. yirmi sekiz Şubat'ın medya ayağı olan Aydın Doğan'ın gazetesi Hürriyet, dört yüz on bir el kaosa kalktı manşetini attı. C H P'li vekiller ve Kemal Kılıçdaroğlu meclisten geçen anayasa değişikliğine itiraz ettiler ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurdular. Başvuru sonrası pek neşeliydiler ve karar bekledikleri gibi oldu. Başörtüsüne özgürlük getiren anayasa değişikliğinin yürürlüğü durduruldu. Medya, siyaset ve yargı üçgeni askeri vesayetin darbesi sonucu oluşan yasaklar iklimini korumayı başarmışlardı. Peki Erdoğan ne yaptı? Genelgeler ve yönetmeliklerle başörtüsü sorununu zamana yayarak tüm alanlarda çözmeyi başardı. Bugüne geldiğimizde ise algı oyunu yapan Kılıçdaroğlu başörtüsü kazanımının üzerine siyaseten konmak istedi. Yeni bir kanunla başörtüsü özgürlüğünü koruyacağız mealinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bir ileri adım daha atarak madem öyle sorunu kalıcı halde çözelim ve anayasayı değiştirelim dedi. Kılıçdaroğlu helalleşme söyleminin ne kadar samimiyetsiz olduğunu ortaya koydu ve anayasa değişiklik teklifini destekleyemeyeceğinin mesajlarını verdi. Şu dakika itibariyle tüm partiler teste tabi durumdalar. Partilerin teklife yönelik ortaya koyacağı görüş ve tutumlar kronolojik olarak başörtüsüne özgürlük meselesine eklemlenerek tarihe geçecektir. İzleyeceğiz.